Herkese merhaba, Erdem Baş ben. Ee, Cleveland'dan selamlar, sevgiler. Ee, turnelerimiz devam ediyor biliyorsunuz. Ben buraya geldiğimden beri e, bir tiyatro kurduk ve Amerika'daki birçok şehirde, birçok eyalette oyunlar oynuyoruz. Oyunlar oynayacağız. Bugün altıncı oyunumuz için Cleveland'a geldik. E, LeBron James'in memleketi, Cedi Osman'ın memleketi e, bulunduğu takım e, Cleveland'da biliyorsunuz. Biz de buraya geldik. Buradaki Türklerle beraber olacağız. Burası biraz böyle sağlık şehri. E, çok tıp konusunda çok iyi hastaneleri olan bir yer. Malum zamanında Turgut Özal burada e, stent takılmıştı, kalp ameliyatı olmuştu. E, o zamana göre de tabii e, çok teknoloji olarak ilerideydi. E, daha sonra Maliye Bakanımızın e, eşi, eski Maliye Bakanımızın eşi Ahsen Yenge de Rabbim Cleveland dedi diye burayı anmıştı. E, Rabbim bana da Cleveland dedi ve ben de geldim buraya oyun oynamak için. E, şu anda çok güzel böyle, burası aslında Cleveland şehri bir gölün kenarına, arkamda bulunan gölün kenarına kurulmuş bir şehir. Bu göl de öyle bir şey değil yani, küçük bir göl değil. Bayağı büyük bir göl. Ee, bunun daha da ilerisi, yani gölün öbür tarafı Kanada tarafına doğru gidiyor. Kışın çok soğuk olan bir memleketmiş. Ee, bayağı kar kıyamet diyorlar yani. Böyle bir günde bir metre kar yağıyor diyorlar. Soğuk bir şehir diyorlar. Şu anda Eylül ayının başı, tatlı tatlı böyle esiyor. Hafif hafif esiyor. Güzel bir e, havası var. Çünkü hmm, tam böyle mevsimi diyorlar yani. Bizim de şansımıza hava da güzel. Böyle geldik, buralarda geziyoruz arkadaşlarımızla. Oyundan size sahneler göstereceğim. Daha doğrusu Cleveland'dan ee, yaşadıklarımızı göstereceğim. Oyundan e, seyircilerimizle buluşmamızdan göstereceğim. Biraz şehirden bahsedeceğim falan filan. Ee, ama öncelikle hazır bu videoyu izliyorken kanalıma abone olursanız, beni e, beğenirseniz, yorum yazarsanız sevinirim. E, devam edeceğim şimdi sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız buradalar. Bu güzel ağacın altında, söğüt ağacı mı oluyor artık bilemiyorum ama güzel ağacın altında <laughs> kendilerine fotoğraf çektiriyorlar. Ee, burada gölün kenarında plaj gibi e, beach hesabı. İnsanlar burada denize giriyorlar. Aman göle giriyorlar, yanlış söyledim, özür dilerim. Ee, ekip dağıldı, fotoğraf kovalıyor. Karşı tarafta teknik ekibimiz karı koca onlar. Amanda ve Atahan. Onlar da orada aşklarını yaşıyorlar. Taze evliler çünkü. Birbirlerini çok seviyorlar. Allah mutlu etsin evlileri, ayırmasın. Ee, böyle bir yerdeyiz şu anda.
Etrafı göstereyim size. Şehir biraz ileride kaldı. Şöyle hemen zoom yapayım. Şehir bu tarafta. Evet. Downtown orası Cleveland'ın. Valla sevdim ben burayı. Güzel bir yer. Güzel bir şehir. Atahan da sevgili eşinin fotoğrafını çekiyor. Her erkek gibi. Bütün erkeklerin kaderi bu. Eşlerinin, sevgililerinin videosunu, fotoğrafını çekmek. Şimdi yanlarına gidiyorum. Evet gençler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bizim teknik ekibimiz, bir daha duyayım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, evet. Ee, Atahan bizim ışıkçımız. Ee, Amanda da, Caroline da bizim dekorumuzu ve kostümlerimizi yapıyor. Evet, nasıl bir tiyatro oyununda olmak? Daha önce hiçbir şey yapmadın değil mi Atahan? Yani tiyatro oyununda hiç görev almadın.
Yani yok, hayır, hayır.
Tiyatro ile ilgin yoktu.
Kesinlikle yoktu. Gayet ya küçüklüğümde gösterilere falan katılıyordum da farklı bir olaydı tabii. Tiyatro bu olay bambaşka. Yani tabii sizin gibi güzel, yetenekli, aynen güzel, yetenekli, başarılı oyuncularla aynı projede yer almak zaten bambaşka bir olay.
Evet evet, güzel şeyler söyle bize. <laughs> Güzel. Biz Atahan'a teklif ettiğimiz zaman Atahan tabii bu işi yapmamıştı ama hemen iki üç provada kaptı bu işi.
Evet.
Ondan sonra Amanda'yı da dahil ettik.
Direkt yazını zaten atladım.
Ee, peki şey de sorar mısın?
Hemen ben okeyim falan.
Caroline'da sorar mısın? Daha önce hiç böyle bir tiyatro, böyle bir tiyatro grubunda okuldayken ya profesyonellerin arasında ya da amatörlerin arasında bulunmuş mu?
Have you ever done that before? Like, mm, like theater or shows like that?
Set design? No. No. I think the only time I've ever done it was for like senior year. We had like a senior show where all the senior kids had to do it. But like that's it.
Ya okul, senior'da okul, hani okulda senior zamanında yaptığı böyle ufak gösterilerde falan yani o hani böyle bir şeyde yer almamış hiç.
Biraz yüksek.
Bu da onun için de ilk yani.
Biz Peki biz bir Türk tiyatrosu olarak şu anda farklı bir şey yapıyoruz. Amerika'da turneler yapıyoruz. Bir Türk tiyatro, tiyatrosunun içinde bulunmak e, Caroline'a neler hissettiriyor? Türklerle beraber olmak nasıl? Nasıl bir duygu? Türk'le evli olmak nasıl? Gerçi bunların hepsi birbirinden <laughs> bağımsız sorular ama sen tiyatro konusundan ilerleyebilirsin.
Okay. How do you feel about uh, being with us, like the first kind like kind of theater group in the United States and touring all, all around the States, and like you being with us, how do you feel about it?
Well, I felt nervous at first because obviously I don't speak Turkish, so there's definitely a lang- language gap. But it's fun. We get to visit all these places. It's super nice. And it's like just getting to experience the theater and like seeing how many people enjoy it, how, you know, the cast members enjoy it, how you enjoy doing the sound.
Mm-hmm.
I really like it because I see he's so happy and that's what I like.
<laughs> Yeah. Uh, what about like being with them?
Even though they speak in Turkish and you know you sometimes don't understand, how do you feel about that? Like, do you wanna learn, like, does it make you to learn more or?
Well, I try to learn, but you guys speak really fast, so it's hard to pick up on words. I can pick up on like very few things that I've already learned, and I'm trying hard. It's just you have to pay attention, like really. Yeah, I have to be paying attention. If I miss something, then I'm like, I don't know.
Evet.
Ne güzel şiir gibi konuşuyor.
Aklımda kalanları çevireyim mi?
<laughs> Aklındaki kalanları çevir hemen.
<laughs> Profesyonel unutuyor, unutuluyor.
Evet.
Şimdi böyle bir şeyde bulunmak tabii ki hani özellikle benim beni böyle mutlu görünce, benim yaptığım işte hani bunu yaparken zevk aldığımı görünce tabii ki o da zevk alıyor, mutlu oluyor ve onun da bizde olması bambaşka bir olay ve Türkçe olması zaten o da Türkçe öğrenmek istediği için bu onu aslında biraz daha itiyor tabii. Hani çünkü herkes Türkçe konuştuğu için grupta bazen bir şey anlamıyor.
Evet.
Ben arada çevirme yapıyorum tabii ki de.
Sen hep eksik çeviriyorsun bu arada. Bizim şakalarımızı, bizim şakalarımızı tadıyla anlatmıyor.
<laughs> Eksik eksik.
Biz şaka yapıyoruz.
Direkt kestirme, kestirme yoldan.
<laughs>
<laughs> Direkt kestirme yoldan. Öyle daha kolay oluyor. Çünkü sürekli iki şeyde şey yapmak beni de yoruyor.
Aha.
Ee, ama elimden geldiğince tabii ki çevirmeye çalışıyorum.
Peki nasıl Türkçe ile ilişkisi? Yani öğrenmeye başladı mı? Ben bir, ben bir kelime öğretmiştim ona, hatırlıyor musun?
Vallahi ki, ki yem,
Eat food.
Eight foot?
yeah. What, what is it in Turkish?
Öğretmiştim.
Eight foot?
Yeah. Eat food.
Oh, yemek yemek.
<laughs>
Yeah.
I learned a little thing.
Yeah.
Mm.
Sen öğretiyor musun peki?
Ya ben mesela şöyle oluyor. Başlıyoruz. Ondan sonra gitmiyor.
Gitme İngilizceye dönüyorsunuz, evet.
İngilizceye dönüyor. Yani bir yerden sonra unutuyorsun çünkü. Ben unutuyorum, o unutuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Böyle evde tartıştığınız zaman falan İngilizceyi kesip tamamen Türkçe konuşup böyle Türkçe hayır istemiyorum falan gibi böyle hani atıyorum. Öyle bir şey yapmıyorsun değil mi? Ha.
Yok, hayır.
Böyle cezalandırmak adına.
Zaten biz çok tartışmıyoruz.
Ah canlarım, yeni evliler.
Yani şey de yapmıyoruz. E, tartışmalar eğer bir tartışırsak da zaten iki dakika beş dakika sürüyor yani. Öyle çok büyük tartışmalarımız da olmuyor.
Güzel.
Onun dışında Türkçe yok ya. Sadece ben işte trafikte orada burada birine sinirlenince öyle Türkçe.
Türkçe.
Çünkü İngilizce'de küfür sınırı yok. Ya da kızma sınırı yok. Şey sınırı pardon var.
Var.
İngilizce'de. Yani bir şey diyecek bir şey bulamıyorum.
Türkçe'de önü açık, Türkçe'de zengin küfür ediyorsun.
Aynen bakıyorum adama bir şey diyemiyorum. Bir şey çıkmıyor. Türkçe devam ediyorum. O da bir yerden sonra anlıyor zaten ne dediğimi.
Güzel. Anladım. Peki. Teşekkür ediyorum. Ben böyle bugün videolar çekeceğim. Gene ara ara sizi çekeceğim. Haberiniz olsun.
Rica ediyoruz. Rica ederim.
Rica,
Rica ederim.
rica ederim.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Cleveland'da oynayacağımız salona geldik. Bu sahnede oynayacağız. Ee, Evet, güzel bir sahne. Ee, daha önce Cleveland'da hiçbir Türk oyunu, Türkçe oyun oynanmamış. Biz sanırım ilk olacağız. O yüzden heyecanlıyız. Seyircimizi bekliyoruz. Birazdan sahneyi de göstereceğim. Yani salon sıcak, akustiği güzel. Biraz koltuklar sahneye uzak gibi duruyor ama e, akustiği falan gayet güzel. Sistem teknik olarak da sıkıntı yaşamayacağız gibi duruyor. Bakalım, İnşallah şahane güzel bir oyun olur. İşte Amerika'daki Türk tiyatrosu emekçileri. Ben de şimdi bu çadırı kuracağım. Evet hemşire. Dekorumuzu kurduk vallahi.
Kurduk. Aksesuarlarımızı hazırlayacağız. Halatlarımızın boyuna bakacağız az sonra.
Evet.
Ee, artık bu konuda da zaten çok pratik yapmaya başladık.
Evet.
Yarım saat içerisinde hemen hemen bütün dekorumuzu kuruyoruz. Ne bu?
Burası bir orman dekoru. Bunlar e, sarmaşıklarımız. Tabii turne yaptığımız için dolayısıyla daha pratik, daha iyi e, böyle her yere götürebileceğimiz dekorlar tasarladık ki e, taşıması, transferi kolay olsun diye.
Bu tam şey olacak zaten.
Evet, oyunumuzun yönetmeni Mete Horozoğlu. E, efendim sahne kuruldu, dekor kuruldu. E, Cleveland'da oynuyoruz bugün. Heyecanlı mısınız? Türk, ilk defa Türk tiyatrosu gelmiş zannedersem Cleveland'a. Daha önce hiçbir oyun oynanmamış burada.
Öyle mi? Benim haberim yok.
Öyle, evet.
Gerçekten mi? Türkçe konuşan hiç tiyatro gelmemiş mi?
Yok, işte Ümit Bey'le, Ümit Bey'le değil mi?
Konserler.
Engin Bey'le, çok özür dilerim. Engin Bey'le konuştuğumuzda ben on beş senedir buradayım. Bir amatör e, arkadaş burada gösteri yapmıştı. Onun haricinde <laughs> evet, yani profesyonel anlamda ilk tiyatro.
Biz de ikinci oluyoruz. Aa, çok iyi. Çok iyi. Yani profesör, o seyircinin karar vereceği bir şey artık. Şimdi dekorumuz, kostümümüz kurulmak üzere. Ee, kostümü şimdi şeye koyacaklar, odalara.
Hı hı.
Şeylerimiz asılıyor. Zaten görüntüleri görmüşsünüzdür. Heyecanlıyız tabii ki. Yani bu sahne güzel.
Sahneyi beğendiniz mi?
Böyle e, şeydeki Türkiye'deki deneme sahneleri deriz böyle. Böyle değişik e, sahneleme imkanları sağlayan, biraz açıkta sahne seyirci arası biraz mesafeli. E, ses sorunumuz olmazsa inşallah sesimizi seyirciye ulaştırmamız gerekiyor. Bu sahnelerde böyle bir sorunumuz olabiliyor. E, dekorumuzu biraz ön tarafa kurmak zorunda kaldık. Efendim şimdi e, şeylerimizi, ne o? Salkım saçaklarımızı astık, onlara bakıyoruz. Ben burada oturuyor gibi gözüküyorum ama aslında çalışıyorum efendim.
Evet.
Yani sakın ben orada oturuyorum, insanlar orada çalışıyor öyle zannetmeyin. Ya da zannediyormuşsunuz gibi gözünüzün şeyinden, ferinden öyle, öyle bir aa, o millet orada çalışıyor.
Ben sizi çekerken hayır, hayır, hayır Mete Bey, estağfurullah, ben sizi az önce çadırı e, monte ederken, orada çalışırken ben sizi gördüm.
Gördünüz, evet. Evet, şimdi sadece e, bütünlüğe bakabilmek için şimdi orta tarafa oturdum, bakıyorum, bir de sesleri dinliyorum falan.
Evet. Teşekkür ederiz.
E, Cleveland seyircisini bekliyoruz. Bundan sonra da yarın da Chicago'dayız.
Evet.
Her hafta sonu bir yerdeyiz. Çok güzel.
Evet. E, başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Efendim e, kahve siparişlerinizi alabilir
Evet, dekorumuzu kurduk. Ee, ya tabii tiyatro yapınca açıkçası biraz böyle turne tiyatrosu yapınca, yerleşik sahnede olmayınca daha böyle e, pratik dekorlar, taşınması kolay. Çünkü Amerika çok büyük bir e, kıta, ülke. Bir yerden bir yere uçakla gidiyoruz. O yüzden uçağa alabileceğimiz dekorlar e, tasarlamak gerekiyor. E, sağ olsun oyunumuzun yazarı e, Necmi Yapıcı ve eşi e, Nihan Durukan. Onlar da Türkiye'de bu oyunu daha önce oynadılar ve onlar da açıkçası bu oyunu yazarken daha böyle pratik olsun diye uğraştılar. E, dekoru rahat olsun, taşıması kolay olsun. E, malum tiyatro yapmak, e, dekor taşımak, büyük, özellikle büyük dekor taşımak zahmetli. E, dekorumuzu kurduk, e, hazırlığımızı yaptık. E, şimdi kostümlerimizi hazırlayacağız ve e, Cleveland seyircisini bekleyeceğiz. Heyecanlıyız. E, şimdilik bana müsaade. E, birazdan e, oyundan sonra, daha doğrusu oyundan sonra son yorumları da alıp videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Eğer çekebilirsem seyirciyi de çekerim ya da e, oyundan sonra seyirciyle e, kucaklaştığımız anları çekmek isterim açıkçası. E, izlemeye devam edin. Evet, oyunumuz bitti. Şahane geçti. Atahan evet ve Caroline topluyor şu anda dekorumuzu. Ben de e, seyircilerimizle buluşmaya doğru gidiyorum. E, efendim bizi takip etmeye devam edin. Önümüzdeki hafta ayın on yedisinde e, Kanada'dayız. E, Toronto'dayız. on sekizinde Ottawa'dayız. Kendinize iyi bakın. Şimdi seyircilerin arasına doğru gidiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, barışla kalın. Evet. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. İşte böyle bir kalabalığa oynadık. Harikaydı. Şahaneyiz.